Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Bu videomda açlıktan bahsedeceğim ama açlık derken yani bir kişinin açlığı değil, toplumsal açlıktan bahsedeceğim. Toplumsal açlık derken de sosyolojik bir açlık değil, gerçek açlıktan bahsedeceğim. Yani büyük toplumların yiyeceğe ulaşamadığı aşamadan bahsedeceğim. Bu aşamalar bir anda oluşmuyor. Şimdi çarpıcı olarak aslında tarihte karşımıza gelen temel iki olay var ve bunlar benim kendi tespitlerim. Ben başka bir yerde karşılaşmadım, bu tespitleri yapan var mıdır bilmiyorum. Belki de vardır. Birincisi daha yakından başlayarak 1789 Fransız İhtilali'dir. 1789 Fransız İhtilali'nin açlar tarafından desteklenerek başarıya ulaştığını düşünüyorum. Eğer açlar olmasaydı, açlar burjuvaziyi desteklemeselerdi, burjuvazi hiçbir şekilde efendim o bizim bugün bildiğimiz ihtilali başarıya erdiremezlerdi ve o temel bildirgeyi yazamazlardı. Belki de burjuvazi açların öfkesinden korkarak bildirgeyi yazmıştır bile diyebilirim. Bu şekilde bile bir iddiada bulunabilirim. Mesela bu biraz daha renk katsın diye videomuza Fransız İhtilali'nin öncesindeki açlığı çok iyi vurgulamış olan, çok iyi tasvir etmiş olan Charles Dickens'ın İki Şehrin Hikayesi adlı kitabından küçük bir alıntı yapmak istiyorum. Müsaadenizle direkt okuyacağım. <clears throat> Onları öğüten değirmen, genci yaşlandıran değirmendi. Çocukların yüzleri yıpranmış, sesleri ciddiydi. Yılların kırıştırdığı yüzlerde, kazdığı oyuklarda bir tek şey vardı: açlık. Her yerde güçlüydü açlık. Yüksek binalardan atılan açlık, çamaşır iplerinde asılı paçavralara takılıp kalmıştı. Bunlara samanla, kumaşla, kumaş parçalarıyla, kağıtla, tahtayla yamanmıştı. Adamın kestiği her çıra yığınında vardı. Açlık tütmeyen bacalara tünemiş içeri bakıyordu. Çöpünde bir yiyecek kırıntısı bile olmayan kirli sokaktan bakıyordu açlık. Fırıncının raflarında açlık yazıyordu. Kötü ekmeklerin her birinde kazılıydı. Fırıncının sucukçuda ölü köpek etinden yapılıp da satışa sunulan her şeyde yazılıydı.
Ve az ötede devam ediyor. Hastalıklı görünüm olan bir sürü insan. Havada bir değişim ihtimalinin hayvansı düşüncesi vardı. Karamsar ve eziktiler. Ama aralarında alev alev yanan gözler az değildi. Söyleyemediği şeyler yüzünden bembeyaz kesilmiş kapalı dudaklar da vardı. Kendi ya da başkalarının boğazına dolanan idam iplerinin düşüncesiyle ilmiye dönen alınlar da az değildi. Diyerek Fransız ihtilalinin az öncesindeki açlık ve onun getirdiği öfkeyi yansıtıyor Charles Dickens burada. Bu bir tarihi gerçekliktir. Açlık toplumları dehşet, görebileceğiniz en dehşet olaylara sürükleyen etmenlerden bir tanesi. Haçlı seferlerinin de temel güdüsü açlıktır zaten. O açlık ki insanları kesile kesile, deşile deşile, öldürüle öldürüle ta Kudüs'e kadar bir sürüyü götürebilmiştir. Yani insanlar ölümü gördükleri zaman kaçınırlar, çekinirler, çare ararlar. Ancak Haçlı seferlerinin, ilk Haçlı seferlerinin temel görünümü böyledir. İnsanlar öldürüldüğü halde, sapır sapır öldürüldüğü halde, hiçbir stratejileri vesaireleri olmadığı halde dümdüz açlığını gidermeye doğru yürümüştür. Böyledir. Şehirleri eğer, şehirlerdir aslında açlığın temel kaynağı, ne diyelim yuvası şehirlerdir. Şehirlerde insanlar yiyecekleri şeyleri üretemezler. Üretemedikleri için de eğer o tedarik sağlanmazsa yahut da tedarik sağlandığı halde insanlar yiyeceğe erişemezse ve açlık baş gösterirse o toplumda büyük sosyal olayların patlayacağını biliriz, görürüz. Bu çok açık gelir zaten. Charles Dickens'ın yazdığı gibi. Ve o dönemin Fransız yöneticileri gördüklerini inkar etmişlerdir ve her daim de megalomanlaşan bütün yönetimler gelen o büyük şeyi görmezden gelirler. Şimdi bizim şehirlerimize baktığımız zaman temel olarak ekonomik olarak baktığımızda birinci dalganın bizi vurduğunu söyleyebiliriz. Nedir o birinci dalga? Üretim yapan birimlerimiz çoklukla kapandı. Yani zaten istihdam oranlarının azalıyor olduğu ilan edildiği şekliyle zaten biz buna şahitlik edebiliriz. Aslında ilan edildiğinden daha fazla olma ihtimali de var.
İkinci dalga hizmet sektörüne gelecek. Yani birinci sektör üretim yapan firmalar, insanların cebine para koyan, insanların cebini dolduran, para akışını sağlayan kaynak iken kaynak kesildiğinde ikinci dalga gelecektir. O da nedir? Hizmet sektörü. İnsanlar artık para harcamaktan vazgeçecekleri ya da kaçınacakları için hizmet sektörü de ikinci dalga olarak vurulacak. Bu durumda şehirlerde yaşayan insanların iki tane alternatif kalıyor. Daha doğrusu şehirlerde yaşayan düşük gelirli insanların iki alternatif kalıyor. Birincisi şehri terk etmek. İkincisi ise gayri kanuni işlere başvurmak. Ve bunu yavaş yavaş şöyle görebiliriz. Önce dilenci sayısı artar. Sonra sokakta sizi çeviren, taciz eden insanlar artar. Daha sonra hırsızlık artar. Efendim vurgunculuk artar. Efendim kapkaçlar artar. Ve akabinde de açlık artarsa ve o insanlar da gidecekleri başka bir yer olmazsa, çünkü belki de şehre gelen ikinci, üçüncü nesil fakir fukaraysa bu insanlar temelde dönecekleri bir yerde yoksa ve bu şehirde insanlar, açlar fazlalaşmaya başlarsa mütakiben onları güdüleyecek, yönlendirecek her türlü harekete açık olurlar. Bu tehlikeyi görmemiz gerekiyor. Bu tehlike göstere göstere geliyor. Onun için daha önce yapmış olduğum Tarım, Tarım, Tarım adlı videoda da efendim buna bir gönderme yapmıştım. Bunları vurgulamıştım. Yani ilk yapmamız gereken şey ülkemizde gittikçe sayısı artan, oranı artan terk edilmiş tarım topraklarının yeniden ihya edilmesi ve tarıma dönmemizi sağlayacak tedbirlerin alınması. İkincisi de, bu da mutlaka peşinden gelmeli. Şehirlerde, en azından şehirlerde kalan, şehirlerde bulunan nüfusu idare edecek şekilde ya da oranda efendim üretim vasıtalarının, istihdamın artırılması olacaktır. Benim bu videoda paylaşacaklarım, paylaşmak istediğim şeyler bunlardır. Hepinize saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.